Hazreti İbrahim, Nemrut ve Keldani kabilesine peygamber olarak gönderilmişti. Keldani kabilesi, Nemrud'a, putlara, yıldızlara ve ateşe tapan azgın bir toplumdu. Nemrut o kadar kibirli birisiydi ki Allah'a meydan okumakla tarihe geçen bir hükümdar oldu. Hazreti İbrahim onları defalarca uyardı ama onlar hep nefislerine uydular. Yüce Allah onlara sivrisinek sürülerini gönderdi. Sivrisinekler onların kanlarını emdi ve onları kupkuru bir hale getirdi. Sivrisineklerden bir tanesi Nemrud'a musallat oldu, üzerine, yüzüne ve başına konuyordu. Onu öldürmek istediği bir sırada sivrisinek burnuna girip beynine kadar ilerledi. Sinek beyninde hareket ettikçe Nemrut deliriyor ve başına bir tokmakla vurdurarak sineğin hareket etmesine mani olmaya çalışıyordu. Nemrud'un başına tokmakla yavaş yavaş vuran hizmetçi bu işten sıkıldı ve tepesine şiddetli bir darbe indirerek başını parçaladı.